Devam et. Sağ tekerimiz düz, sola gidiyoruz şimdi. Sol tekerimiz sağa bakıyor. Şimdi dükkanı kapattık. Normalde gidiyorduk, üstümüzü değiştik, gidiyorduk. Cenazemiz başladı efendim sonra. Sıkıntı yok. Devam abi. Sıkıntı yok. Şimdi bunun neler olduğuna bir bakalım. Görelim canlı canlı. Siz de izleyin görün, ben de izleyeyim görün. Ne varmış bir bakalım. Tabii şu anda geçici bir şey yapacağız ama inşallah işin içinden çıkarız. Arabanın altındaki rot milleri, rot başları orijinalleri değişmedi. Ama direksiyon kutusu değişti bu araba. Kutu değiştikten sonra bu hale geldi. Flaş yakabiliyor musun orada? Bakayım.
Bilmiyorum.
Kenarda.
Enişte lastik değiştirecek.
Telefonla kendim yakayım.
Bir dakika. Ha, böyle olmadı şimdi.
Ayrıyetten.
Bir dakika şimdi.
Şu an çekiyor ama canlı yayını.
Şimdi arkadaşlar canlı yayını kapatıp tekrar yayın yapacağım. Çünkü tam net görünmüyor izleyenler. Özür diliyorum sizden. Tekrardan yayın yapacağım.
Direksiyon kutusu var mı?
Teşekkür ederim izlediğiniz için şimdiden.
Kolları değişmedim zaten. Rot baştan değişti. Ben anlamadım. Niye öyle oldu?
Ya da şöyle yapalım. Ha, böyle de devam ediyormuş zaten.
Telefondan yakayım mı flaşı?
Evet, şimdi sen flash yanıyor mu yanmıyor mu bilmiyorum.
Dişlerim bozulmuş bak.
Sen tekrardan göster. Şimdi sağ teker arabanın dümdüz duruyor.
Dümdüz.
Ama ses gitti değil mi?
Sol teker sağa bakıyor.
Hı? Ne sesi? Sanki üst tablo var ya,
Arabanın rot mili rot başı orijinal. Ver sen bana sen telefonu ver.
Hı.
Arabanın rot mili rot başı orijinal, rot mili rot başı değişmedi. Sadece direksiyon kutusu değişti bu arabada. Kutu değiştikten sonra bu hale geldi.
Ne bileyim ben tam
Şimdi ben buraya baktığımda
O şase gibi. He? Şase kalmış mı?
şuradan bu tarafı gel göster istersen.
hangi şase kaldı?
Gel bu tarafa abi.
Unuttum abi.
Şimdi şurada rot milinde yarım santimlik bir pay anca var. Fazla bir pay yok. Sağ tarafa geldiğim zaman sağ tarafta da 2-3 dişlik bir pay anca var. Burada da fazla pay yok. Direksiyon kutusunun boyu ölçülmüş. Boy aynı fakat bir fark var. Dış boyu aynı muhtemelen. Ben şimdi eski kutuyu görmedim. Eski kutu burada mı? Arabada mı?
Yok abi.
Arabada değil, değil mi? Bunun kremiyer dişlisi uzun.
Şu mu?
Evet. İçindeki kremiyer dişlisi uzun. Zaten baksana buradan dışarı çıkmış. Buradan dışarı çıkmış. Yani bir tarafta normalde sıfırlaması lazım. Şimdi biz bu arabaya ne kadar rot ayarı yaparsak yapalım. Efendim abi.
Oğlum video çekiyor da bak Mustafa aşağıda bekliyorlar. Seni bekliyorlar bu saatte.
Video bile çektirmiyorlar. Görüyorsunuz değil mi?
Ne yapacağız abi?
<laughs> Şimdi yapacak şey belli. Kutu değişecek. Bu yani ya kutuyu dışını değiştirmeyeceksin, içi değişecek ya da komple kutu tekrar değişecek.
Ya da usta değişecek. <laughs>
Yani kutu her türlü değişecek yani.
Orası ondan mı ya?
Bak abi.
Diş açsak kurtarmıyor mu abi?
Yok. Bunu sen şimdi mesela rot milini değiştirsen bile veya diş açsak, buradan kesip kısaltsak bile bu sefer arabanın şu kutu içeride çok fazla.